Merhaba arkadaşım, bugün sıvılardan bir soruyla karşındayım. Buhar basıncı ile ilgili yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur demiş, doğru yanlışların altını çiziyorsun. Birinci öncülde sıvılarda kaynama noktası arttıkça buhar basıncı azalır demiş. Evet doğru, kaynama noktası ile buhar basıncı birbiriyle ters orantılıdır. Fakat bunun ardındaki mantık şudur. Senin kaynama noktan ne kadar yüksekse tanecikler arası çekim kuvvetin de o kadar yüksektir. Neden mi? Çünkü senin taneciklerin ne kadar çok birbirine sıkı bir şekilde çekim kuvveti uyguluyorsa senin bu çekim kuvvetini kırman için vermen gereken ısı miktarı o kadar artar. Vermen gereken ısı miktarı arttıkça da kaynama noktan artar. Şimdi şu kısma geri dönüyorum. Mantıklı düşün, tanecikler arası çekim kuvveti ne kadar artarsa, yani sıvı tanecikler birbirini ne kadar çok çekerse o zaman sıvı halden buhar hale geçen tanecik sayısı o kadar az olmayacak mı? Evet. Dolayısıyla bu da senin buharlaşma hızının düşmesine sebebiyet verecektir. Mantıklı düşün. Buharlaşma hızın ne kadar az olursa senin kapalı kapta birim alanda bulunan buhar molekülü sayın o kadar az olmayacak mı? Evet. Buhar molekülü sayın ne kadar az olursa bu buhar moleküllerinin kabın çeperine ve sıvının yüzeyine yaptığı basınç, yani buhar basıncı da o kadar düşük olacaktır. Yani birinci öncül doğru. İkinci öncül sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olduğu an kaynama anıdır demiş. Evet doğru. Bu zaten kaynamanın şartıdır arkadaşlar. Üçüncü öncüle geldim. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar demiş. Evet doğru. Neden? Çünkü sıcaklık arttıkça sen tanecikler arası çekim kuvvetini zayıflatıyorsun. Yani bunların arasındaki çekim kuvvetini o kadar kolay kırabiliyorsun. Ve bu sıvı tanecikler arasındaki çekim kuvvetini ne kadar çok azaltırsan sıvı halden buhar hale geçen tanecik sayısında o kadar artış olacak. Bu da buharlaşma hızının yüksek olmasına sebebiyet verecek. Buharlaşma hızı ne kadar yüksek olursa kapalı kapta birim alanda bulunan buhar molekülü sayın o kadar fazla olmayacak mı? Evet. Elinde ne kadar çok buhar molekülü varsa bu buhar moleküllerinin kabın çeperine ve sıvının yüzeyine yapmış olduğu basınç, yani buhar basıncı da o kadar yüksek olmuş olacak. Dolayısıyla sorumuzun doğru şıkkı, doğru cevabı Edirne'dir.